Ya ilahi, aşık olduğumuzda ne oluyor iç dünyamızda? Ne kırılıyor içimizde? Nasıl dönüyoruz çocuk tavırlara? Bir damla su nasıl bir okyanusa dönüşür? Hurma ağacı nasıl ulaşır en yücelere? Deniz suları nasıl olur en tatlı? Nasıl dönüşür güneş elmastan bileziğe aşık olduğumuz zaman? Ey Tanrım, aşk bizi ansızın yakaladığında ne götürür bizden, ne koyar yerine? Nasıl küçük öğrenciler gibi oluruz, masum ve içten? Nedendir gülümseyince bize sevdiğimiz Yasemin yağmur olup boşalır üzerimize dünya? Nedendir ağlayınca dizlerimizde mahzun bir serçeye dönüşür dünya? Ey Tanrım, ne denilir bu aşka? Asırlar boyunca varlığını koruyan, insanları öldüren, kaleleri düşüren, muktedir hükümdarları zelil eden, sıradan güzel insanları eritip bitiren, yarın saçları nasıl altından bir yatak olur? Sevgilinin ağzı şarap ve üzüm, nasıl yürürüz ateşin içine doğru ve zevk alırız alevlerin renginden? Cihangir sultanlar olduktan sonra nasıl esir oluveririz aşık olduğumuz zaman? Ne diyelim bu aşka, hançer gibi saplanan etimize? Ona bir baş ağrısı mı diyelim, adını cinnet mi koyalım? Nasıl bir saniyede dönüşür varlık, yemyeşil bir vahaya, şefkatli bir kucağa aşık olduğumuz zaman? Ya ilahi, ne oluyor mantığımıza, ne oluyor bize? Nasıl bir coşku anı yıllarca sürüyor? Nasıl oluyor da kuşkular aşkla teslimiyete dönüşüyor? Yılın haftaları nasıl birbirine giriyor? Nasıl el koyuyor aşk bütün zamana? Ya bazen kışın geliyor, gökyüzü bahçelerinde bitiyor gül, aşık olduğumuz zaman. Ya ilahi, nasıl da teslim oluyoruz aşka? Bütün güvencelerimizi veriyoruz ona. Mumlar taşıyoruz ve zaferan kokları. Nasıl kapanıyoruz ayaklarına af dilenerek? Nasıl onu korumak için koşturuyoruz, kabul ederek bize yaptığı her şeyi. Ya ilahi, biliyorum gerçek Rab sensin. Bırak bizi aşıklar olarak.